Değerli dostlar, herkese merhabalar. Bugün Şanlıurfa'nın sahil şeridine sahip tek ilçesi olan Birecik'teyiz. Bugün Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde olmamızın nedeni şu. Özellikle çevre yolu dediğimiz bu sahil şeridindeki yol, Hastane Caddesi ve aynı zamanda diğer Birecik'teki bulunan bütün yollar 6-7 aydır maalesef köstebek yuvası haline gelmiş durumda. Özellikle 14 ve 28 Mayıs seçimlerinden önce de buraya gelmiştik. Bu yolların hali yine aynı böyledi. Aradan 7-8'e geçmesine rağmen bu yollar yine aynen bu şekilde her taraf kazılmış. Yazın toz topraktan, kışın çamurdan, yağmurdan geçilemez hale gelmiştir. Maalesef burada bulunan vatandaşlar özellikle belediye başkanından, belediyeden maalesef çok sayıda şikayet aldık. Bu konuyu dile getirmemizi istediler. Bizler de bugün Birecik ilçesine geldik. Şanlıurfa'nın güzide ilçesi, kelaynaklarıyla meşhur. Özellikle biliyorsun kelaynak kuşları Şanlıurfa'da sadece Birecik ilçesinde yaşıyorlar. Burada bu yolların yapılmamasından dolayı çok sayıda şikayet aldık. Bizler de bugün buraya geldik ve gördüğünüz gibi her taraf toz toprak içerisinde. Bütün arabalar toz toprak içerisinde. Vatandaşlar bu konuda çok sayıda şikayetçi olduklarını ifade ettiler. Ve yolda geçen arabaları da görüyorsunuz. Hepsi haber yaptığımız için bizlere selam veriyorlar. Bizler de bugün Birecik ilçesinde sizler için geldik. Yolun son hali böyle.